İyi günler arkadaşlar. Bugün bir boyutta hareket konusunu işleyeceğiz. Konum vektörü, bir hareketlinin konumunu bir referans noktasına göre gösteren vektördür. Burada C referans noktası, A ve B cisimlerinin konumlarını gösteren vektörler X A ve X B gözükmektedir. C'den çizilen vektörler A ve B'nin konumlarını gösteren vektörlerdir. Yer değiştirme vektörü, bir hareketlinin ilk konumunu son konumunu arasındaki çizilen vektördür. A hareketlisi bu noktadan ikinci noktaya gittiği zaman bu iki nokta arasında çizilen vektör X A vektörü konum vektör, yer değiştirme vektörüdür. Alınan yol bir hareketlinin hareketi boyunca izlediği yolu gösterir. Burada A hareketlisi şekildeki kırmızı yolu izleyerek ikinci noktaya ulaşmıştır. İkisi arasındaki ilk ve son konumlar arasında çizilen vektör ise yer değiştirme vektörüdür. X A olarak gösterilir. Burada kırmızı çizgi A hareketlisinin yörüngesini yani izlediği yolu gösteriyor. Dikkat edilecek husus, hiçbir zaman alınan yol yer değiştirme vektörün büyüklüğünden küçük olamaz. Şekilde A şehrinden B şehrine giden bir, iki ve üç hareketler için alınan yol ve yer değiştirmeleri karşılaştırınız. En uzun yoldan giden üç olduğu için en çok üç yol almıştır. Alınan yolların en küçüğü ise direkt gittiği için ikidedir. üç hareketliliğinde yer değiştirmeleri ilk ve son konumları aynı olduğu için yer değiştirmeleri eşittir. Hız ve sürat kavramları. Hız, birim zamandaki yer değiştirmeye denir ve vektöreldir. Sürat ise birim zamanda alınan yoldur ve skalerdir. Şekildeki soruda A noktasından B noktasına on saniyede, C, B'den C'ye on beş, C'den de D'ye yirmi beş saniyede giden bir hareketli için A noktasından yani harekete başladığı noktadan B'ye, C'ye ve D'ye gitme sürat ve hızlarını bulunuz. A'dan B'ye gitme süresi on saniye. Yer değiştirme dört yüz metre, alınan yol dört yüz metre. Doğrusal yollarda yer değiştirme ve alınan yol hareketli geri dönme süreci eşittir. Burada hız ve süratleri de eşit ve kırk çıkar. A'dan C'ye giden hareketli A'dan B'ye ve sonra C'ye gittiği için toplam yirmi beş saniyede beş yüz metre yer değiştirmiştir. Alınan yol ise yedi yüz metredir. Buradan hız yirmi metre bölü saniye, sürat ise otuz beş metre bölü saniye olarak çıkar. A'dan D'ye giden hareketli başta B'ye, sonra C'ye, sonra D'ye uğramıştır. Dolayısıyla burada yer değiştirmesi üç yüz metredir. Alınan yol ise bin metre. Dolayısıyla hızı on metre bölü saniye, sürati ise yirmi metre bölü saniye olarak çıkar. Şekildeki trenlerden birbirlerine doğru sabit hızla ilerlerken T sıfır anında konumları verilmiştir. X ve Y treninin ön uçları T bir anında, son uçları ise T iki anında K ve L çizgilerine varıyor. Bu trenlerin boyları L X ve L Y olduğuna göre bunların oranı kaçtır? Ön uçları aynı anda K L çizgisinden geçerse hızlara oranı V X bölü V Y üç bölü iki olur. Çünkü X treninin K'ya uzaklığı üç birim, Y treninin L'ye uzaklığı iki birimdir. Buradan L X eşittir V X çarpı T iki, L Y eşittir V Y çarpı T iki ise buradan L X ve L Y oranladığımızda sonuç üç bölü iki olur. Ortalama hız. Ortalama hız toplam yer değiştirmenin toplam zamana oranı ile bulunur. Ortalama hız hareketli için aynı yolu eşit sürede hangi sabit hızla gitmesi gerektiğini gösterir. Araç bu yolda bu hızla hiç gitmemiş olsa bile ortalama hız bulunur. Örnek, A şehrinden B şehrine bir araç dört saatte seksen kilometre bölü saat hızla gittikten sonra bir saat mola verip beş saatte yetmiş kilometre bölü hızla gitmiştir. Buna göre ortalama hızını bulunuz. İlk olarak toplam yer değiştirmeyi bulmamız gerekir. dört çarpı seksen üç yüz yirmi metre, beş çarpı yetmiş üç yüz elli metre. Buradan toplam yer değiştirme altı yüz yetmiş kilometre olarak çıkar. Toplam süre ise dört artı bir artı beşten on saat. Dolayısıyla ortalama hız altı yüz yetmiş bölü ondan altmış yedi kilometre bölü saat olarak çıkar. Konum zaman grafiği. Bir hareketlinin anlık konumunu gösteren grafiğe konum zaman grafiği denir. Konum zaman grafiğinde eğim anlık hızı verir. Grafik yukarı giderse hareketli artı yönde, aşağı inerse hareketli eksi yönde gidiyor demektir. Grafik yukarı giderken aşağıya veya aşağı giderken yukarı yönelirse hareketli yön değiştirmiştir. Aynı yerden aynı anda aynı yöne doğru harekete başlayan K ve L otomobillerin hızları sırasıyla kırk kilometre saat ve altmış kilometre bölü saattir. X otomobili sürekli yol alırken L otomobili üç saat yol aldıktan sonra bir saat duruyor ve her birer saatte durup ilerliyor. Buna göre K ve L hareketleri başlangıçtan sonra ilk kez ne zaman yanına gelirler? Bunu bir tablo halinde yaparsak, birinci saatte K kırk, L altmış kilometre gider. İkinci saatte seksene yüz yirmi, üçüncü saatte yüz yirmiye yüz seksen. Dolayısıyla üçüncü saatte L altmış kilometre öndedir. Dördüncü saatte L beklerken K yüz altmışa gider. Beşinci saatte K iki yüz kırk, iki yüz kilometreye giderken L bir saat daha gittiği için iki yüz kırk kilometre olur. altıncı saatte her ikisi de iki yüz kırk kilometre uzakta olur. yedinci saatte ise artık K L'yi kırk kilometre önüne geçmiştir. Grafikte de gördüğünüz gibi altıncı saatte grafiklerinin kesiştiği nokta bize yan yana olmalarını verir. Konum zaman grafiğinde kesişme cisimlerin aynı noktada olduklarını gösterir. Hız zaman grafiği. Bir hareketlinin anlık hızını gösteren grafiğe hız zaman grafiği denir. Hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi verir. Cismin anlık yerini vermez. Grafik zaman çizgisinin üstünde ise hareketli pozitif, altında ise negatif yönde gidiyor demektir. Grafik zaman çizgisini kestiği noktada, yani yukarıdayken aşağı inmişse veya aşağıdayken yukarı çıkmışsa buna yön değiştirmiş denir. iki bin bir yılında çıkmış bir soruda hız zaman grafiği şekildeki gibi olan bir cisim K L M yolunu üç T sürede alıyor. K L yoluyla L M yolu birbirine eşit olduğuna göre cisim yolun son yarısı olan L M bölümünü kaç T sürede alır? Buradan grafiği çizdiğimizde alan bize yer değiştirmeyi verir. V T grafiğinde alan yer değiştirme vereceğinden şekilde gördüğünüz gibi alanların toplamı altı x olur. Yolun ortası üç x olduğundan iki T anında yolun ortasındadırlar. Buradan L M bölümünü bir saatte aldığı ortaya çıkar. Cevap B'dir. İvme. Birim zamandaki hız değişimine ivme denir. Vektörel büyüklüktür. Birimi metre bölü saniye karedir. Hız ile aynı yönlü ise cisim hızlanır. Yavaşlayan cisimlerde ise ivme hıza ters yönlüdür. Hızın vektörel farkının zamana oranı ile bulunur. Doğrusal harekette zaten yönler vektörel farkla toplama ve çıkarma olarak karşınıza çıkar. Durgun ve sabit hızlı cisimlerde ivme sıfırdır. Örnek soru. Durmakta olan araç hızını on saniyede elli metre bölü saniyeye çıkarıyorsa ivmesi elli bölü ondan beş metre bölü saniye kare olur. elli metre bölü saniye hızlı gitmekte olan bir araç sekiz metre bölü saniye kare ivme ile ancak yedi saniyede durabilir. on beş metre bölü saniye hızla gitmekte olan bir araç üç metre bölü saniye karelik ivme ile dört saniye hızlanırsa, demek ki ivmesiyle hızı aynı yönlü. Buradan üç kere dört on iki, toplam ilk hızla topladığımızda yirmi yedi metre bölü saniye bulunur.
yirmi beş metre bölü saniye hızla gitmekte olan bir araç hızına ters yönde altı metre bölü saniye karelik ivmeyle yedi saniye giderse, burada altı kere yedi kırk iki. Ancak yirmi beş metre bölü saniyeden ters yönde çıkardığımızda sonuç eksi on yedi çıkar. Dolayısıyla hızına ters yönde, ilk hızına ters yönde on yedi metre bölü saniye hıza ulaşmış olur. iki bin on iki yılındaki L Y S soruda çıkan soru. Doğrusal bir yolda, doğrusal bir yolda aynı yerden t eşittir sıfır anında harekete başlayan K L cisimlerinin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sıfır beş t zaman aralığında yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı, K ile L birbirine zıt yönde hareket etmektedir. Burada her iki grafikte zaman çizgisi üzerinde olduğundan her iki hareketli de pozitif yönde gitmektedir. K pozitif yönde yavaşlıyor, L ise pozitif yönde hızlanıyor. Dolayısıyla bir yanlış. iki. K'nın ortalama hızı L'ninkine eşittir. Hız zaman grafiğinde ortalama hız eğrinin orta noktası olarak alınabilir. Normalde ortalama hızı yer değiştirme bölü zaman olarak alıyorduk. Toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Ama hız zaman grafiğinde eğer tam bir eğri varsa bu eğrinin tam ortası alınabilir. Bu yüzden bunların tam ortası iki V olduğundan ortalama hızları eşittir. Birim zamandaki hız değişimleri eşit büyüklüktedir. Hız değişimleri büyüklük olarak eşittir ama ivmeleri ters yönlüdür. Yani K hareketlisi yavaşladığı için hızına ters yönde, L hareketlisi hızlandığı için hızıyla aynı yöndedir. İvmeleri ters yönlü ama büyüklükleri eşittir. Dolayısıyla cevap iki ve üç. D. İvme zaman grafiği. Bir hareketlinin anlık ivmesini gösteren grafiğe ivme zaman grafiği denir. Hız zaman grafiğinde eğim anlık ivmeyi verir. İvme zaman grafiğinde ise alan hız değişimini verir. İlk hız bilinmiyorsa ivme zaman grafiğinden cismin hareket yönü ve yön değiştirme anları tespit edilemez. Cismin hareket yönü ve yön değiştirme ancak konum zaman ve hız zaman grafiklerinden tespit edilebilir. İvme zaman grafiği verilen hareketlinin yer değiştirmesinin bulunabilmesi için önce hız zaman grafiği çizilmelidir. iki bin sekiz Ö S S'de çıkan sınav. Soru. İlk hızsız harekete geçen bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. üç T süre sonunda bu cismin yer değiştirmesi kaç? A T karedir. Biraz önce söylediğimiz gibi ivme zaman grafiğinden yer değiştirme bulunamaz. Ancak hız zaman grafiği çizilmelidir. İvme zaman grafiğinde alan hız değiştirmeyi verir. Buradan alanlar V ve V yani iki V olarak çizilir. Hız zaman grafiğini çizdiğimizde görüyorsunuz T anında hızı V, iki T anında hızı iki V. iki T üç T anında ivme sıfır olduğu için hız sabittir. V T grafiğinde ise alan yer değiştirmeyi verir. Burada alanlara baktığımız zaman X, üç X, altı X olarak görürüz. İlk üçgende X bir bölü iki V T karedir. İlk grafikte de V A T olduğundan x'in bir bölü iki A T kare olduğu ortaya çıkar. on x hız zaman grafiğinde alınan yoldur. bir x A T karenin yarısı olduğundan dolayısıyla beş A T kareden cevap A beş olarak çıkar.